Akdeniz'de hep akşamlar güzel oluyor. Böyle bir Mersin akşamında da sizlerle beraber olmak ve ekranlarda bizi izleyen ve bize kulak veren dostlarımızla, Türkiye'de yaşayan bütün insanlarımızla güzel ve demokratik bir Türkiye'de yaşamak ülküsü ve sevdasıyla, sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Uğur Dündar ve ben Atilla Sertel olarak Türkiye'nin pek çok kesiminde, pek çok ilinde, ilçesinde paneller yapıyoruz. Sizlere sesleniyoruz. Bunda amaç bu ülkenin evlatlarının okuduktan sonra, üniversiteyi bitirdikten sonra iş bulmaları, üretime katılmaları. Bu ülkede tarım kesiminde çalışanların ürettiklerinin karşısında karınlarının doymaları ve sonra yine hayata devam ettirebilmek için gelecek yıla kazanç bırakabilmeleri. Bu ülkede işçilerin sendikalı olmaları, toplu iş sözleşmesiyle, toplu iş sözleşmesiyle imzaladıkları ve alınların teriyle kazandıkları paralarla evlatlarını bu ülkeye hayırlı evlatlar olarak yetiştirmeleri. Bu ülkede memurların, öğretmenlerin, polislerin, hakimlerin tümünün kazancıyla insanca yaşanabilecek bir ücret karşılığında, maaş karşılığında hayatlarını devam ettirmeleri. Bunlar bizim dileklerimiz, temennilerimiz. Ve Türkiye'de en önemlisi bunlardan da çok öne çıkan bir durum, Türkiye'de adaletin, Türkiye'de hukukun, Türkiye'de laikliğin, çağdaşlığın ve demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla oturması. Biz çok şey istemiyoruz. Biz bu ülkede barış istiyoruz. Annesinin, babasının adı ne olursa olsun, hangi inançtan olursa olsun, hangi ırktan olursa olsun, hangi e, mezhepten olursa olsun, hiç fark etmeksizin bütün insanların bu ülke toprakları içerisinde bölünmeden bir bütün içerisinde şanlı al yıldızı bayrağımızın dalgalandığı her yerde Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği sınırlar çerçevesinde beraber bir arada kardeşçe yaşamayı özlemliyoruz. Bunun için yollardayız, gidiyoruz ve gücümüzün yettiğince, enerjimizin yettiğince sizlerin karşısında olacağız.
Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar gelen herkese minnetlerimi ve bizi izleyen herkese de şükranlarımı sunuyorum. Benden öte bu ülkenin eğilmez, bükülmez ve doğrularıyla ve yaşam çizgisiyle gerçekten bize hep örnek olmuş ve televizyonculuk yaparken, gazetecilik yaparken, şimdi Sözcü'de yazarken hep halktan yana ve doğrulardan yana olmuş değerli ağabeyim Uğur Dündar'a bırakıyorum mikrofonu. Çünkü benden çok onun söyleyeceklerini dinlemeye geldiğinizi de biliyorum. Buyur Uğur abi.
Ee, sevgili dostlar, bu güzel Akdeniz gecesinde, bu sımsıcak Ağustos gecesinde sizlere hep güzel şeylerden söz etmek isterdik. Ama ne yazık ki bu cennet misali ülkemizde bütün insanlarımız huzur, barış, dostluk ve kardeşlik atmosferi içinde yaşama hakkına sahiplerken ve bunu sonuna kadar hak etmişlerken, ülkeyi yönetenlerin, ki bunlar zamanında ötekileştirilmenin mağduru olarak çok feryat ettiler ve bu mağduriyetin edebiyatıyla iktidar oldular. Bize oy veren yüzde elli ve oy vermeyen ötekiler şeklindeki ayrımıyla bölünmüş, kamplara ayrılmış, fay hatlarıyla derin uçurumlar yaratılmış bir sosyal manzaranın içinde konuşmak durumundayız ve dertleşme konumundayız. Türkiye ne yazık ki A K P iktidarının elinde adeta yokuş aşağı, yokuş aşağı giderken frenleri patlamış bir kamyonu andırıyor. Ülkeyi yönetenler bu yetmiş dört milyonluk güzelim potansiyelin ne büyük zenginlikler ifade ettiğini, kendilerine oy vermeyenlerin de bu ülkede söz hakları olduğunu ve kendilerine oy vermeyenlerin taleplerini de dikkate almak zorunda olduklarını bilmeyerek bu kamyonu yokuş aşağı daha da hızlandırıyorlar.
Bir ülkede, çağdaş demokratik hukuk devletlerinde, tamam, meşruiyet için sandıktan çıkmak bir zorunluluktur. Ama sandıktan çıkmış olmak tamamen meşruiyet anlamına da gelmemektedir. Bir iktidarın sandıktan çıkarak icraatının meşruiyet kazanması, onun icraatını onaylamayanların, yani ona oy vermeyenlerin onaylamamaları halinde bu taleplere saygıyla yaklaşmak, empati oluşturmak ve onların taleplerindeki haklılığı aramak ve hayata geçirmekle sağlanır. Aksi takdirde bir ülkeyi yöneten iktidarın başındaki kişi, Sayın Başbakan, ben yüzde elliyi evlerinde zor tutuyorum ya da tencere tava çalanları, gürültü kirliliği yapanları, yani suç işleyenleri ihbar etmelisiniz diyerek aynı mahallede, aynı sokakta, aynı apartmanda farklı siyasi ve dünya görüşlerine sahip olmalarına karşın o güne kadar huzur ve kardeşlik atmosferinde yaşaya gelmiş insanları birbirine düşman etmeye çalışırsa, o ülkede oluşacak gerginliğin birinci derecede sorumlusu ülkeyi yöneten iktidardır. Bakın bugün Orta Doğu çok kötü bir şekilde kaynıyor ve maalesef giderek bir kan gölü haline dönüşüyor. Yine Beyrut'ta bir bomba patladı. yirmi masum insan hayatını kaybetti, onlarca yaralı var. Dün Mısır'da yüzlerce insan hayatını kaybetti, binlerce insan yaralandı. Biz dün Antakya'daydık. Antakya'yı daha sonra anlatacağım ama ben seyretmeye tahammül edemedim. Arkadaşlarım görmüşler. Suriye'de A K P iktidarının desteklediği ve Beşar Esad rejimini devirmek amacıyla hem eğitim hem de lojistik destek sağlayarak Suriye topraklarına geçmelerine imkan veren Bu iktidarın arkasında durduğu El-Kaide ve El-Nusracıların, yani küresel cihatçıların, yani sokak ortasında adam kesip cesetlerin göğüslerini yararak kalplerini çıkarıp yemeye çalışan o vahşi cinayetleri işleyenlerin on dört on beş yaşında bir çocuğu nasıl kurşuna dizdiklerini seyretmişler. Ve arkadaşlarım dayanamadıklarını, böyle bir vahşetin bu çağda nasıl olup da dünyanın gözü önünde sergilendiğini ve bu vahşi cinayetleri işleyenlerin arkasında Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenlerin nasıl durabileceklerini anlamadıklarını söylediler. Antakya aslında bütün dünyaya örnek olarak gösterebileceğimiz dinlerin, medeniyetlerin, kültürlerin, hoşgörünün, barışın, sevginin simgesi olmuş harikulade bir mozaiktir. Ama bugün o mozaiği parçalamaya çalışıyorlar. O mozaiğin birbirine et kemik gibi yapışmış, bir ana caddenin sağını solunu paylaşmış ve yüzyıllardır dostça, kardeşçe yaşamaya alışmış o insanları ayırmaya, hatta birbirine düşman etmeye çalışan bir zihniyet ve onun sergilediği korkunç bir oyun var. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün, daha doğrusu A K P iktidarının bugün Orta Doğu politikasının ve Suriye politikasının tamamen iflas ettiğini ve bir an önce bu yanlıştan dönülmesi gerektiğini savunuyorum. Bu politikanın ne Türkiye'ye, ne Suriye'de özgürlük mücadelesi verenlere, ne dünya barışına, ne de küresel güçlerin hiçbirine, daha doğrusu insanlığa hiçbir yarar sağlamadığına yürekten inanıyorum. Bakın, Orada bir İslam devleti kurmaya çalışan ve Suriyeli olmayan, dünyanın her bir tarafından oraya gelmiş bulunan küresel cihatçılar, Beşar Esad'ı devirmeyi kafasına koyan, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere, Beşar Esad'ın ve rejiminin devrilmesinin kendi güvenliğine katkı sağlayacağına inanan İsrail'i dahi ürkütmüş ve aman bu cinayet şebekelerinden, bu terörist